Annem olsa buna bayılırdı. Hey, oh, hey Crash! Crash, unuttum. Kaç yaşındasın?
yüz elli yaşındayım ve hala gencim. Görüşürüz.
yüz elli yaşında. yüz elli yaşında, bunu unutmamalıyım.
Vay be. Oraya mı gidiyoruz?
Evet.
P. Sherman kırk iki Valavi yolu Sydney.
Evet. Dost doğru karşıya yüzeceğiz.
Yüzmeye devam et, yüzmeye devam et.
Dory. Tahminimden uzun sürecek.
Hey, oyun oynamaya ne dersin?
Tamam.
Aa, peki, şimdi kimi tuttuğumu bil. Rengi turuncu ve küçük.
Benim.
Bildin. <laughs> Tamam ama bunu asla bilemeyeceksin. Yüzgeçleri var. Aa, rengi turuncu gibi küçük.
Benim.
Aman tamam bay çok bilmiş. Şimdi başka birini tutuyorum. Rengi turuncu, küçük ve beyaz çizgili.
Ben. Bir sonrakini tahmin edeyim ben.
Doğru ama akıllısın.
Dur dur dur. Yüzen bu küçük şeyi daha önce gördüğümden eminim. O halde buradan daha önce de geçtik. Demek daireler çiziyoruz. O halde düz gitmiyoruz.
Hey, hey, ho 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 ho, hey, hey.
Yüzeye çıkmalıyız. Gel hadi yukarıda anlarız. Gidelim, beni izle. Ne?
Sakin ol. Derin bir nefes al. Oh.
<sighs>
Şimdi birine yolu sormak zorundayız.
Ha iyi. Kime soracaksın? O şey mi? Burada kimse yok ki.
Ama biri olmak zorunda. Burası koskoca okyanus aptal. Herhalde sadece ikimiz olamayız değil mi? Şimdi bakalım. Aa, burada yok. Hmm, burada da yok. Oo, bu... Ah, işte orada. Hey!
Yok Dory, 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 Dory.
Affeder.
Tamam, sıra bende. Karanlık ve gizemli bir şey düşünüyorum. Bilmediğimiz bir balık. Yolu ona sorarsak kılçıklarımızı ayıklayıp bizi yiyebilir.
Ay şu erkekler neden yol sormaktan hiç hoşlanmaz?
Dinle, tartışma oyunu oynamak istemiyorum. Oyun mu oynamak istiyorsun? Nasıl hayatta kalırız oynayalım.
Buradan kurtulmak istiyorsun değil mi?
Tabii istiyorum.
Peki ama şansımızı deneyip iyi sonuç vermesini ummazsak bunu nasıl yaparız?
Evet ama, ama Dory, ama Dory hiç anlamıyorsun.
Hı? Hı? Hadi güven bana. Ha?
Pekala.
Affedersiniz. Huhu, ufaklık. Merhaba. Kaba olma ve merhaba de.
Ha, merhaba.
Onun oğlu Bingo, Nemo şeye kaçırıldı.
Nemo.
Aa, Sydney'e.
Sydney.
Evet, oraya olabildiğince çabuk gitmemiz çok önemli. Acaba bize yardım etmeniz mümkün mü? Hadi ama ufaklık, hadi. Hadi.
Dory, ufaklık benim. Onun ufaklık olduğunu hiç sanmıyorum.
Ah, ah, koca adam, büyük balina. Tamam, belki sadece balinaca biliyordur.
Onun oğlunu bulmak zorundayız.
Ah Dory. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dory, balinaca bildiğinden emin misin?
Acaba bize yolu tarif edebilir misiniz?
Dory, söylediklerini anlamadığımdan eminim. Bak, uzaklaşıyor.
Geri dön.
Geri dönmüyor. Onu kızdırdın işte.
Belki diyalekt farkı.
Dory. Dory, bu balina sesi değil. Kusacakmış gibi sesler çıkarıyorsun.
Kambur balinayı denemeliyim.
Kambur balinayı deneme. Tamam. İyi olmadığın anlaşılıyor.
Belki daha yüksek sesle.
Yeter. Susar mısın?
Orka gibi oldu. Orka gibi oldu değil mi?
Orkaya benzemiyor. Daha önce duyduğum hiçbir şeye benzemiyor. Nasıl istersen. Karnı aç olabilir.
Korkma, balinalar balık yemez, kril yer. Aa, bak kril.
Kaç Dory, kaç!